Öncelikle merhaba. Bugün sizlere indeksleme standartlarını anlatacağız. Hocam sunuma başlamadan önce arkadaşlarımla nasıl bir görev dağılımı yaptık onu söylemek istiyorum. İlk olarak makaleleri eşit şekilde paylaştık. Herkes kendine düşen kısmı çevirdi. Sonrasında bunların hepsini birleştirip sunuma dahil ettik. İndeksleme standartlarına gelecek olursak, ilk olarak standart bir şeyi yapmak için kararlaştırılan yoldur. Bir sürecin yönetilmesi, bir ürünün imalatı veya malzemelerin tedarik edilmesi gibi şeyleri içerir. İndeksleme, bir metin veya belgeden alınan bilgileri analiz ederek anlamaktır. Dizinleme hangi tür veya hangi alanda yapılırsa yapılsın belirli ölçülere ve kurallara uymak zorundadır. İdeal bir ortamda her dizin uluslararası kabul edilen ölçüler ve kurallara uygun olarak yapılmalıdır. Bunlarla ilgili belli başlı uluslararası kuruluşlar bunlardır. Aşağıda belirtilenlerdir. Bu kuruluşların getirdikleri ölçüler ve kurallar vardır. Uluslararası kurallar da incelendikten sonra dizinleme faaliyetleri gelişigüzel yapılamaz. Her ülke kendi kurallarını ve ölçülerini kendi ulusal diline uygun olarak geliştirmek zorundadır. İndekslemeye hazırlık 4 aşamada olur. İlk olarak belgeye hangi konu başlıkları veya anahtar sözcükler verilmesi gerektiği saptanır. Verilecek anahtar sözcükler ve terimler belgenin konularını ve özünü ortaya çıkarmasına dikkat edilir. Her belge gerektiğinde bir sınıf numarası veya elektronik sıra numarası ile kodlanır. Son olarak da eldeki belgeler gruplara da bölünerek ayrılır. Sonra her bölüm kendi içinde alt bölümlere bölünür. İndeks türleri 5 tanedir. Yazar indeksi, başlık indeksi, konu indeksi, yazar konu ve başlık indeksi, özel indeks. İndeksler temelde 6 birimden oluşur. Bunlar konuyu gösteren başlıklardan alınan kelimeler, yani anahtar kelimeler, özel terim, yetki listesi, sınıflandırma şeması, konulara göre geniş gruplama, periyodik özellik başlıkları veya bunların herhangi birinin kombinasyonu. Bir indeksin kapsamı, mevcut olan miktarı, yayın maliyeti, son yayın tarihi, indeksleme personelinin büyüklüğü veya kalitesi ile belirlenir. İndekslenen en yaygın materyal türleri, tek kitaplar, tek bir süreli yayın veya gazetenin birden fazla sayısı, çoklu süreli yayınların tek sayısı, ansiklopediler, koleksiyonlar.
İndeksler ve bilimsel periyodik bazı standartlar var. Bunları maddeler şeklinde açıkladık. Bu standartlar Dizinciler Derneği Komitesi tarafından indekslerin iyileştirilmesi amacıyla ortaya koyulmuştur. Bir derginin her cildine yeterli bir indeks verilmelidir. Bir dergide indeks derginin son bölümünde yayınlanmalıdır. Yazar, konu ve başlık girişleri birleştirilen bir sözcük dizini, yazar ve konu dizinlerini ayırmak için tercih edilebilir. Tüm yazarların isimleri indekse basılmalıdır. Dizinde kullanılan kısaltmalar girişlerin başında listelenmelidir. Sayfa numaraları için kullanılan herhangi bir özel türün amacının belirtilerinin yanı sıra herhangi bir özel düzenleme şeklinde not edilebilir. Dergilerdeki makaleler, yazarlar, başlıklar, başlıktaki önemli kelimeler ve metinde ele alınan konular altında dizine eklenmelidir. Alfabetik yazar adlarının bulunduğu veya içermediği bir içindekiler tablosu bir dizinin yerini alamaz. İndeksler, indekslenen konu hakkında bilgi sahibi olan yetkin indeksçiler tarafından indekslenmelidir. Bir dizinin sahip olması gereken amaçlar, hizmet ve kullanıma bağlıdır. Standartlar. 8 tane standart vardır. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Özelliklerini göstereceğiz. İlk olarak Amerikan Standartlar Derneği Z39 İndeksleme Alt Komitesi. Bu standart kitapları, süreli yayınları ve diğer materyallerin indekslenmesinin tanımını içerir. Bir indeksin niteliği, indekslenecek malzemenin konu içeriği ve indeksin kullanımı ile belirlenir. Bu nedenle potansiyel okuyucunun nitelikleri ve amaçları dikkate alınmalıdır. Hint standartları, alfabetik indeks yapmak için kullanılan Hint standart kurallarıdır. Hint Standartları Enstitüsü tarafından yayımlanmıştır. Konu iki bölümde ele alınmaktadır. Birinci bölüm genel ilkeleri kapsar. İkinci bölüm periyodik yayınları kapsar. Çoğunlukla kitaplar için geçerlidir. Amerikan indekslemede kullanılan temel Amerikan kriterleri standardıdır. Amerikan standartları tarafından yayımlanmıştır. Bu standart genel hazırlık ilkelerini açıklar. Süreli yayınları dizinde özel sayfalar vererek bir makalenin uzunluğunun gösterilmesini önerir. Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü özel kar gütmeyen bir organizasyondur. Amerika Gönüllü Standartizasyon ve Uygunluk Değerlendirme Sistemini yönetir ve koordine eder. Misyonu gönüllü uzlaşma ile oluşturulan standartlar ve uygunluk değerlendirme sistemini ve bütünlüğünün korunmasını ilerleterek ve yükselterek Amerika global iş rekabetini ve yaşam kalitesini geliştirmektir.
ANSI komitesi var bir de Z39 olarak. Çeşitli alanlarda 4000 üzerinde standart yayınlamıştır. Mesleki, teknik, ticaret ve tüketici derneklerinin bir federasyonudur. Uluslararası Standartlar Örgütü'nün üyesidir. Elektrokimyasal ve Bölgesel Standartlar Kuruluşu'dur. Ulusal Bilgi Standartları Organizasyonu'na gelecek olursak, 1939 yılında kurulmuştur. ANSI tarafından lisans verilmiş ve kar gütmeyen bir kurumdur. Değişen ve gelişen dijital dünyadaki teknik standartları bilgiyi yönetebilmek için tanımlar, geliştirir, korur ve yayınlar. 35 adet uluslararası standart geliştirmiş ve onaylamıştır. 5 adet yeni gelişmekte olan standart bulunmaktadır. Bütün standartlar uygulanabilirliklerinin mümkün olup olmadığı ile ilgili bir süreç geçirmek durumundadırlar. Üretim aşamasına geçmiş bazı standartları, basılma aşamasına geçmiş bazı standartların örnekler, kabul edilmiş ve yayınlanmış bazı standartları. İngiliz Standartları Kurumu'na gelecek olursak, kitaplar, süreli yayınlar ve diğer yayınlar için genel indeksler hazırlamakla ilgilenir. Kâr amacı gütmeyen bir dağıtım kuruluşudur ve bağlantılı standartizasyon sistem değerlendirmesi, ürün sertifikası, eğitim ve danışmanlık hizmetleri alanlarında küresel hizmetler sunmaktadır. Yeni İngiliz Standardı. Yayın ücretsizdir ve 2 ayda bir yayınlanır. İsimler, tarihler ve tanımlayıcılar aranabilir. Hangi standartların var olduğu ve kapsamlarının kökenlerini ve diğer standartlarla ilişkilerini gösterir. BC tarafından yürürlüğe giren bazı dokümantasyon standartları burada belli verdiğimiz gibi. Daha fazla var ama biz örnek olarak bunları aldık. BC 3700 revizyonu. Bu baskı kitaplara, süreli yayınlara ve diğer belgelere indekslerin hazırlanması için tavsiye yönergeleri yayınlanmaktadır. Revize edilmiş standardın ana özellikleri şunlardır. Burada biz özelliklerini belirttik. Daha sonra siz detaylıca bakarsınız. İngiliz Standartları Enstitüsü ve indeksleme önerileri. Standartların kapsamı şunları içerir: terimler, tanımlar, semboller sözlüğü, test yöntemleri, kalite, güvenlik ve uygulama kuralları, standartlama ve bu konunun uluslararası yönlerine uygun olması, ürünlerin belgelendirilmesi ve onaylandırılmasını içerir. Temel işlevi standartların üretimi ve yayınlanmasıdır. Genel olarak standartlar pahalıdır ve sadece sınırlı bir satışı vardır. Dizinciler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Dokümantasyon standartları. Standartlar her biri konusunda uzman olan ve genellikle hazırlanan standardın amacı ile özel bir ilgisi olan kuruluşları temsil eden komiteler ve paneller tarafından hazırlanır. Dokümantasyon Standartları Komitesi, dokümanların bazı yönleriyle ilgili olanların indeksleyici, editör, yayıncı, kütüphaneci, arşivci ve bilgi bilimcisi kullanımı için standartlarının hazırlanmasından sorumlu üst komitedir. Komitenin başlıca işlevleri şunlardır: Hangi projelerin hangi öncelik sırasına göre yapılması gerektiğine karar vermek, çalışmalara ait komitelere tahsis etmek, ilerlemeyi denetlemek ve yayınlamadan önce nihai standarda onay vermek. Ve bazı örnekler. Uluslararası Standartlar Örgütü 1947 yılında kurulmuştur. Uluslararası standartlar geliştirir ve yayınlar. 1161 Ulusal Standartlar Organı üyeliğine sahip Cenevre merkezli bağımsız hükümet dışı bir standarttır. ISO Teknik Komitesi, bilgi ve dokümantasyon, kütüphaneler, dokümantasyon ve bilgi merkezleri, arşivler, kayıt yönetimi, müze dokümantasyonu, indeksleme hizmetleri ve bilgi bilimi ile ilgili uygulamaların standartlaştırılmasıyla görevlendirilmiştir. Çoğu ülkede bu standart kullanılır. Bu uluslararası standartlar yayınladığında kendi ülkelerinde kabul edilmek üzere düşünebilecekleri tüm ulusal kuruluşlara gönderilir. ISO 999 dizinlerin derlenmesi ve sunulması için yönergeler içerir. Yönergeler yazılı, basılı ve basılı olmayan her türlü belgenin indekslenmesi ve manuel veya bilgisayar destekli tüm üretim yöntemleri için geçerlidir. 7 başlıktan oluşmaktadır. Burada belirtildiği gibi. Kitaplara, süreli yayınlara ve diğer belgelere indeks hazırlama yönergeleri 31 sayfa metinden ve aşağıdaki ana başlıklardan oluşmaktadır. Başlıkları da bu şekilde belirttik. Tüm büyük harfler küçük harflerden önce dosyalanır. Sıralama amacıyla aynı harfin büyük ve küçük harfleri versiyonlarına tek bir alfabetik dizi elde edilecek şekilde aynı değerler verilmelidir. ISO ve BC çeşitli farklılıklar gösterir. Bunları temel olarak 4 başlıkta ele aldık. Bunları ayrıntı bir şekilde diğer slaytlarda anlattık. Vaktimiz kısıtlı olduğu için siz daha sonra bakarsınız.
Lisa, zincir indekslemeyi ve pratik çalışma durumunun gerektirdiği teknikte yapılan değişiklikleri açıklar. Konu alanı sosyal kurumlar ve insan ilişkileriyle çok yakından bağlantılı olduğu için başka zorluklar da ortaya çıkmıştır. İngilizceye çevrildiğinde anlamsız olan bazı yabancı dil terimleri sonda verilir. Kökenleri 1969'da yayına başlamıştır. Hizmetin asıl amacı her biri kütüphanecilik ve bilgi çalışmaları ile ilgili yaklaşık 120 ila 150 kelimelik özetler ve ayrıca yayıncılık, kitapçılık gibi saçak alanlar sağlamaktır. Makaleler, konferans bildirileri, monograflar, raporlar ve benzerlerini içerir. 2 ayda bir yayımlanır ve her yıl 4000 özet yayınlamaktadır. Bunda çeşitli sorunları vardır. Precis'e gelecek olursak, orijinal olarak İngiliz Ulusal Bibliografisi için geliştirilen ve dünya çapında bir dizi indeksleme ajansı tarafından kabul edilen konu indeksleme tekniğidir. İndeksin üretilmesi birinci bir insan indeksçisi tarafından, ikincisi bir makine tarafından gerçekleştirilen iki aşamada düşünülebilir. Burada geçelim. Çin Ulusal İndeksleme Standartına gelecek olursak, Çin İndeksleyiciler Derneği ulusal bir indeksleme standardı oluşmasını önermiştir. 1 Nisan 2009'da yürürlüğe girmiştir. Bu standart 11 bölümden oluşmaktadır. Bunlar kılavuzun kapsamı, kılavuzda belirtilen normatif referanslar, terminoloji ve tanımlar, bir dizinin işlevi, dizin türleri, indeksin oluşturulması, giriş oluşturma, çapraz referanslar, girişlerin düzenlenmesi, dizinin biçimi ve düzeni, kalite kontrol. Sadece kitaplara, süreli yayınlara, raporlara, patent belgelerine ve diğer yazılı ve basılı indekslere değil, indekslerin içerdiği sunumu ve organizasyonu için yönergeler ve örnekler sunar. Elektronik belgeler, filmler, ses kayıtları, video kayıtları, grafik malzemeler, haritalar ve diğer üç boyutlu nesneler gibi basılı olmayan malzemelere de uygulanır. Değerlendirme sorularımız da bu şekilde. Zaten detaylı bir şekilde atacağım sunumda inceleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir hatamız olduysa affola. Bu kadar. Vakit dar olduğu için biraz hızlı hızlı geçmiş olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın.